Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da endeksi kontrol ediyoruz. BIST yüz endeks geri çekilmeye başladı. on bin yüz altmış beş desteğimiz var. Bu desteğin altına düştüğü takdirde BIST yüz endeks tekrar eski yatay hareket ettiği destek direnç arasına düşmüş olacak. on bin yüz altmış beşe doğru geriliyoruz. Tabii ki bura kesin gelecek diyemeyiz hocam. Herhangi bir satış teyidimiz yok. Herhangi bir satış teyit sinyalimiz yok. Herhangi bir dead cross sinyali, satış sinyalimiz yok. Aşağı yönlü herhangi bir sinyal gelmedi. Şu an için aşağı yönlü hareketlilik devam ediyor olsa da alış teyitlerimiz hala devam ve hedefimiz on bin dört yüz yetmiş üçte geldi. Bu fiyatlanma üzerinde kalmamız gerekiyor. Kalabilirsek bu hafta yukarı doğru on bin sekiz yüzler hedef noktamız olur. Aksi takdirde gelebilecek ilk satış teyitle beraber en yakın destek on bin yüz altmış beş ve endeks on bin yüz altmış beşe doğru geri çekilebilir. Dün de bahsettiğimiz gibi on bin dört yüz yetmiş üç üzeri işlem gerekiyor. Bu fiyatlanma üzerinde işlemler gelmediği takdirde düşmeye devam edebilir. Bu da satış teyit geldiği anlamına gelecektir. Saat birde toparlama evresi gerçekleşmez ise satış teyidin gelme ihtimali çok yüksek ve aşağı doğru bir hareketlilik başlangıcı görülebilir Borsa İstanbul Endeks'te arkadaşlar.